Ne kadar güzel çaldınız. Bir de hepiniz akrabaymışsınız. Aranızdan bir kişi bile yeteneksiz değil. inanılmaz. Abla bu bizde genital. Teşekkürler. İyi akşamlar. Vallahi artık bundan sonra buradayız. Ay çok teşekkürler. Yine bekleriz. Hatta yarın bir Alman grubum var. Hani diyorum, yarın şöyle bir balık meze günü yapsak? Olur, süper olur. Yalnız e, bunlar araştırmış, kaya barbunu meşhur diyorlar. Ne diyorsunuz? Yapabilir miyiz? Maalesef bizim önümüzde balık olmadı. Ama için. ben balık haline gidebilirim, balık alabilirim. Şefimiz de Türkiye'nin en yetenekli şeflerinden biri. Size harika bir menü hazırlarız. Kaç kişi olacaksınız? Ee, yine böyle 15-20. Tamam, süper. Harika, teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sağ olun, tekrar görüşürüz. Oo, pardon, bakışmanızı böldüm. Şimdi şu artanları dağıtacağım da atacağım da. Hadi gel biz de dükkana kapayalım, geçelim. Sen kimsin ya? Biz sadece kardeşimle sinemaya gidecektik. Kardeşimle ben filmde izleyemeyeceksem yani. Oha! Kardeş al, silirin al. Sağ ol. Ben ablayım abla. Adamı ne yaparım ben? Biliyor musun? Sen onu ye, ye. İyi geceler. Huy hurting... Ma gut ber Zeliha, kovdular mı anneannem? Kovmadılar, devamım. İş kadınıyım. Hatta bak, sana tatlı getirdim. Senin kadar tatlı olmasa da... Şişt, aç bakayım ağzını. Nasıl? Yumuşak, kıbıl kıbıl. Tatlı. Hayır işte, öyle olmuyormuş. Böyle gözünü kapatıp gözünü canlandıracağım. Bak bak, bana bak. Bana beni izle. Bak, ümmü içinde dans ediyorum ben. Of be, çok tatlı bir köydeyim. Hava çok güzel, güneşli. Okey oynuyor, tatlı tatlı köylü amcalar. Çay içer mi? İçerim. Sonra birden gök yüzü kararmaya başlıyor. Şeytani bir rüzgar esiyor yüzüme. Demin okey oynayan amcalardan bir tanesi boynunu döndürüyor. Hayır! Bir gelin geliyor yanıma. Bir bakıyorum o çaycı amca vampir gelin olmuş. Bana yapıyor. <laughs> be! <laughs> Öf! Yatıyorum ben, çok işim var. Sen yapmıyor mu? Adamı yesin, öyle yatacağım. Orada mı yatacağım? Burada yatacağım. Vallahi. Deli bu kız ya.